Herkese yeniden merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım Oğlak Burcu dostum falından neler çıkacak ama falını yorumlamadan hemen önce senin niyetine tarot destemden bir kart seçeceğim. Hazırsan hemen şöyle tarot destemle başlıyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum ve ben kartınızı seçmeden kart kendiliğinden kendini bıraktı sevgili dostlarım. O yüzden e, direkt olarak size bu kartı yorumlamak istiyorum. Aslında bu kartın sana gelmesi bu aralar yeni bir başlangıç yapmak için çok iyi bir ortamın söz konusu olduğunu söylüyor. Evrendeki sürekli değişime ayak uydurma zamanı. Unutma ki her karanlık gecenin ardından yeni bir gün başka, başlar sevgili dostum. Her yönden hızla iyileştiğim bir dönem söz konusu olacak. Hem fiziksel hem de duygusal yönden kendini geliştir diyor kartın sana. Hayatta olmak istediğin noktayı hayal et ve bu noktaya ulaşmak için pratikte ne yapman gerekiyorsa hemen başla Oğlak Burcu dostum. Her yönden tamamen iyileşmen için sakin bir ortama ihtiyaç duyabileceğin bir dönemin içerisine doğru giriyorsun. O yüzden yakınlarından birinin şifa bulma ihtiyacı varsa iyimser olmalı ve dengeli beslenmeli. Bu aralar yaratıcılık gerektiren bir girişimde bulunursan başarılı olacaksın. Ee, ve yine bu kart sana astrolojiyle ilgilen, astrolojik haberleri takip et mesajını gönderiyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. O zaman hemen şöyle yeni bir başlangıç yapacağın dönemin içerisine girmişken evrensel enerji destemden de senin niyetine bir kart seçmek istiyorum. Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu niyetine evren sana ne söylemek ister? Hemen şöyle kartına bakalım. Anın enerjisiyle evrenden sana gelen mesaj, bilinçaltındaki korkular, karanlık yanlarımız, bastırılmış intikam duygusu, gizli arzular mesajı oluyor. Evet, bu dönemde hayatında bir şeyleri başlatmak isterken ya da bir şeyleri bitirmek isterken bilinçaltındaki korkuların seni hallice rahatsız edebilir. Bu yüzden bu kadar iç dünyanı kararttığın zaman karanlık yanlarını da çok pardon ortaya çıkarıyorsun sevgili dostum. Karanlık yanlar ortaya çıktıkça da içindeki bastırılmış intikam duyguları gün yüzüne çıkıyor. Çevrendekileri istemeden kırabiliyorsun. Dikkat et, bilinçaltındaki korkularınla yüzleş, karanlık yönlerini bastır. Ve yine burada gizli arzulardan sizlere bahsediyor.
Tam bu noktada da işte yapmak istediklerini hayata geçireceğin bir dönemin içerisine gireceğini yine hatırlatmış oluyor kartım sana. Çünkü istediğin bir şey var. Belki bir şeyler başarmak istiyorsun. Belki bir şeyler başlatmak istiyorsun. Belki iş kurmak istiyorsun. Belki boşanmak istiyorsun. Belki evlenmek istiyorsun. Arzuların var, hayallerin var. Hayallerinin peşinden koşacak cesaretin de var. Ama bunları başlatmadan önce bilinçaltındaki korkularını bastırman gerekiyor Oğlak Burcu dostum. Evet, hazırsanız hemen şöyle o zaman fincanınıza da bakalım. Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu niyetiyle neyse halin çıksın falında diyorum. Maşallah çok güzel. Şöyle fincanımı kaldırırken tok bir ses geldi fincanımdan ve burada sevgili dostum bak birçok haber var sana ard arda gelen ama dikkat et, sana gelecek olan bu haberler ee, eğer çok pozitif şeylerse, çok mutlu edici haberlerse öyle hemen herkese duyurma diyorum. Dilersen hemen sen de şöyle fincanına bir göz gezdir ve tabii ki ben de senin için yorumlama aşamasına geçeceğim. Bakalım bakalım fincanın bize neler gösteriyor. Evet, şöyle bakıyorum, birkaç belirgin bir şey var. Aslında biraz e, siyahla beyaz gibi, yin yang sembolü gibi. Hani her iyinin içinde bir kötü, her kötünün içinde bir iyi var der gibi bir durumun söz konusu. Bu aslında tamam iyilikten kötülükten bize bahsediyor ama bu şu anda senin iç dünyandan da bana bahsediyor. Yani iç dünyan bu dönemde biraz karışık olabilir. Bir an kendini mutlu hissederken bir an hüzünlü hissedebilirsin. Bazen kalabalıkların içine kendini atmak isterken bazen kalabalıklara kapıyı bacayı kapatabilirsin diyor fincanın. Ee, kendini biraz aslında dengelemen gereken bir dönemin içerisinde olarak görünüyorsun bu dönemde. Evet, hayatında yeni bir şeyler başlıyor ama denge burada senin odak noktan olsun. Hemen şöyle bakalım bakalım gözümüze hitap eden figürlerle fincanımızı yorumlamaya devam edelim. Evet, şurada birisi var sevgili dostum ve bu kişi her kimse sürekli seninle patavatsız bir şekilde konuşarak senin canını sıkıyor olarak görünüyor. Bu kişiye sence biraz fazla mı anlam yüklüyorsun? Bence biraz e, kimin ne söylediğine e, anlam yükleme. Sen kendinden eminsen boş ver, patavatsız olanlar nasıl konuşuyorsa konuşsunlar. Biraz sanki çevrende böyle enerjini emen birileri var. E, ondan biraz uzaklaşman gerekiyor. Araya mesafe koyman gereken insanlar var aslında senin.
Bu aralar manevi anlamda bir boşlukta gibi hissettiğini söylemem mümkün. İlk önce sevgili dostum, bu manevi boşluğunu doldurman gerekiyor. Burada tabii ne yapabilirsin? İnancına göre dua edebilirsin. Burada yine e, spor yapabilirsin, doğa yürüyüşü yapabilirsin. Çok farklı kitaplar okuyabilirsin. Ama böyle sanki manevi anlamda beslenmeye ihtiyacın var senin. Çevrende o kadar yersiz konuşan, o kadar negatif insanlar var ki sanki sen maneviyatını yükselttikçe bunlar da birer birer senin çevrenden elinice, elenecek olarak görünüyorlar. Aslında sen bu dönemde bu insanları göz göre göre kendi etrafına toplamışsın. Artık hayatındaki negatif kişileri ayıklaman gerektiğini sana söylemek istiyorum. Hemen şöyle devam ediyorum sevgili dostum. Evet, burada e, sanki böyle işle alakalı yapılan bir anlaşma var. Ve bu anlaşmanın üstünde de şöyle iki tane kurt gözüme hitap ediyor. Flu bir şekilde ama gözleri keskin iki tane kurt görüyorum burada sevgili dostlarım. İşle alakalı yapacağınız anlaşmalara bu dönemde çok dikkat edin. İş hayatınla alakalı dedim ama tabii ki bu eğitim hayatında kapsayabilir. Şu anda bir yere imza atacaksan, şu anda yeni bir işe başlayacaksan, iş yerine bir ortak alacaksan ya da ne bileyim e, işini bambaşka bir işe çevireceksen işte gibi gibi konuları inceleyip sık dokuman gerektiğini sana söylemek istiyorum. Tabii e, biz buna iş hayatı diyoruz ama bu hanen için alacağın yeni bir karar da olabilir. O yüzden bu ara tamam, güzel bir karar aşamasına geleceğin bir dönem içerisine giriyorsun. Güzel fırsatların var ama e, alacağın kararlar, atacağın adımlar her zamankinden daha dikkatli, daha titiz olmalı sevgili Oğlak Burcu dostum. Ve sevgili dostlarım, bakın burada sanki böyle e, nasıl desem dijital saat gibi bir şey var. Ama böyle e, daha böyle mistik düşünün bu saati. Tabii ki burada figürlere odaklanıyorum ama o figürün bana ne hissettirdiğini de her zaman size aktarmaya çalışıyorum. Sanki burada bir dijital saat var da bu saatin böyle rakamları hızlı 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 değişiyor gibi bir hissiyatım oluşuyor.
Bu da bana bu dönemde hayatının böyle hızlı bir şekilde akıp gideceğinin enerjisini getiriyor. Yani hiç olmadığı kadar ay bugün günüm ne kadar çabuk geçti, ay yine bu işimi yetiştiremedim diyeceğim bir gün içerisine doğru ilerliyorsun. O yüzden aslında bu bana tamamen bu dönemde çok hızlı bir şekilde, tempolu bir şekilde hareket edeceğini hissettiriyor. Her ne kadar yine söylüyorum tempolu hareket etsen de adımlarını dikkatli at. Hız iyidir ama dikkat daha iyidir sevgili dostum. Ve hemen yine böyle devam ediyorum. Bak burada çok güzel bir kapın var. Ee, bu kapı açılmış, daha doğrusu açılmaya başlanmış. Bu kapının hemen şurasında adımını atmaya hazır olarak duruyorsun. Ve o kapının ardında böyle e, sanki böyle bir tokalaşma var. Bir, bir araya gelme var. E, bir şeyleri başarma var. Aslında bu kapı çok güzel bir şanstan, bir fırsattan sana bahsediyor. E, bu aslında adım attıktan sonra kazanacağın bir başarıdan da sana bahsedebilir. Senin şu anda hayatındaki e, başarıyı sana ifade eden şey her neyse. Belki evliliği kendine başarı olarak görüyorsun. Belki mutluluğu, mutlu bir evliliği kendine başarı olarak görüyorsun. Belki iş hayatında, belki eğitim hayatındaki başarıyı başarı olarak görüyorsun. İşte tam da burada bu istediğin şeyin gerçekleşme durumu var. Ee, bunun için hemen herhangi bir zaman tarih aralığı veremiyorum ama e, yakın bir zamanda olduğunu hissediyorum tamamen. Ee, yine bu başarı küs olduğun biriyle barışma, ayrı olduğun partnerinle barışma durumu da olabilir Oğlak Burcu dostum. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun. Ve yine burada bak çok güzel bir yol çıkmış ve yolun en üstünde şöyle e, bir güneşin var. Güzel, e, mutlu bir yolculuğun olacak. Mutlulukla gidip mutlulukla döneceğin. Tamam, bu yola çıkmadan önce bir telefon alabilirsin. Biraz modun düşebilir ama sen yine de bu yolculuğa çıkacaksın ve iyi ki de çıkmışım be diyeceksin. Bir de sevgili dostlarım bakın burada e, böyle çok küçük bir kadın figürü gözüme hitap ediyor ve bu kadının sırtında bir çanta var. Sanki böyle hanenin içine doğru gelmek istiyor da e, utanıyor ya da mahcup gibi bir durumu var. E, bu şu olabilir. Eğer erkek bir oğlak burcuysan, eşinle aranda bir problem varsa belki adım atabilirsin. Eşin sana geri dönüş yapmak isteyebilir. Ya da şu olabilir, e, Hanenden ayrılan herhangi bir kadın, e, yeniden hanene dönme ya da bir kız da diyebilirim. Yeniden haneye dönme gibi bir durum var. E, tabii bunu olumsuz olarak yorumlamak istemiyorum. Ben her zaman olumsuzu da görsem bir şekilde ifade ediyorum ama en iyiye çevirmek istiyorum. Ee, özellikle yeni evlendirdiğin bir kızın varsa sevgili Oğlak Burcu dostum, bu dönemde mutlaka bol bol ara. Mutlaka e, onun arkasında olduğunu bildir. Bir problemi var mı yok mu iyi irdele. Tabii bu kardeşinde olabilir, bu evladında olabilir, bu eşinde olabilir. Ama burada geri dönüş yapmak isteyen bir bayan sureti gözüme hitap ediyor. Bakalım bakalım fincanım bana neler gösteriyor başka. Bak burada ee, şöyle yapsam. Sanki böyle bir deniz kızı var. Görebiliyor musunuz siz de onu? Bunu özellikle görmenizi istedim. Çünkü bunu hepinizin görebileceğini umuyorum. Ee, bayağı böyle kuyruklu muyruklu bir deniz kızı var sevgili dostlarım ve yanında da bir kese var. Tam bu deniz kızının arkasında olarak gözüme hitap ediyor. Aslında deniz kızı e, size söylenen bazı yalanlardan bahseder. Parayla ilgili bazı e, böyle yalan yanlış durumlarla karşıya karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü bu deniz kızı sırtında bir kese taşıyor sevgili dostlarım. Birisi sizden borç isteyebilir, bin bir yalanla sizi mağdur bırakabilir. Birisi sizden sizin hakkınız olan parayı saklayabilir gibi durumlarınız söz konusu. Ama bu konu her neyse yakın zamanda gün yüzüne çıkacak ve yalancının foyası ortaya çıkacak. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun. Hemen şöyle tabağına da bakmak istiyorum. Bakalım tabağım bana neler gösterecek. Evet. Şöyle biraz daha açılmasını bekliyorum. Bakalım bakalım. Evet, şurada e, şöyle e, sanki bir yengeç çıkmış hanenin tam ortasında. Ve bu yengecin de bakar mısınız insansı da bir kolu var. Ya da yengecin tam karşısında şöyle güç göstermeye çalışan bir kol var gibi bir durum var. Ve sevgili dostlarım, aslında e, yengeç biraz paradan, maldan, mülkten bizlere bahseder. Yine buradaki kol da güçten bize bahseder. Hane içinden birilerinin e, gücünü yeniden toparlayacağından bize bahsedebilir. Yani Çevrenizde, hanenizde sağlık problemi çeken birileri varsa sağlığına kavuşacağından bahseder. Belki de e, yapacağınız bir yatırımın, çünkü yengeç de bize paradan bahsediyordu. E, yatacağınız, yapacağınız bir yatırımın güzel bir şekilde dönüş alacağından sizlere bahseder. Bir tane temiz kağıdınız çıkmış, temiz haberleriniz var. Onun dışında hane içinde ufak tefek tartışmalar olabilir ama güzel bir tabak olarak gözüme hitap ediyor. Ve bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.